Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pratik zarf yapmayı göstereceğim. Malzemelerim bir tane kağıt, bir tane yapıştırıcı, bir tane de böyle e, kalem. İlk önce şöyle ortadan katlıyoruz kağıdı. Şöyle tam ortadan olmasına dikkat edin. Şöyle isterseniz elinizle ya da başka bir şeyle de yapabilirsiniz. Ben kalemi tercih ettim çünkü genellikle iyi oluyor. Uçak yapımında falan da ben kalem kullanmıştım. Şöyle ilk önce orayı böyle katlıyoruz. Tam simetrik olmadı ama canı sağ olsun, ne yapalım. Düzeltelim şöyle. Elinizle de yapabilirsiniz şöyle. Böyle bunu bayağı böyle bastırın. Evet, sonra açıyoruz. Heh. Sonra buranın şu küçük şöyle bir tarafını şöyle, hatta şöyle göstereyim. Böyle daha kötü oldu, pardon. Şöyle. Böyle katlıyoruz. Ee, eşit olmasına dikkat edin. Burayı da öyle katlıyoruz. Şöyle, şöyle oraya da katlıyoruz. Bir tur da şuradan şöyle geçelim. Heh. Evet. Sonra bu arka tarafını şöyle öne gelen şöyle katlıyoruz. Katlayabilirsek katlıyoruz. Evet, böyle. Ve bunun da simetrik olmasına dikkat edin. Tam buradaki şuradaki çizgi, tam şuradaki çizgi burayla aynı olacak. Şurada. Şöyle göstereyim. Böyle tam üst üste gelecek. Sonra buralarını şöyle katlıyoruz. İsteyen böyle de yapabilir şöyle. Ama ben böyle katlarım. Daha şık bir görünüş yapar. Buralara böyle katlıyoruz. Şöyle buraya katladık. Bakıyoruz oluyor mu? Evet, olmuyor. Keseceğiz biraz şöyle. Şuralardan şöyle olunca biraz kesmemiz lazım. Ya da hiç kesmeyelim. Şey yapalım diye. Şunu küçültelim bir tık.
Şöyle iyi. Evet, böyle iyi. Evet, sonra bunu şuradaki iç tarafına, buraya, buralara, şuralara şöyle göstereyim. Şu yıldızlı olan taraflara, şurayla şuraya yapıştırıcı sürüyoruz. Şöyle ben pirit kullandım. Pirit genellikle iyi oluyor. Şöyle. Sonra buraları böyle katlıyoruz. Yapışacak o. Şöyle böyle katladık. Sonra böyle bir görünüş elde ediyor. Şöyle. Şöyle gösterelim. Şöyle. Sonra e, şu şu kapattım. Sonra bu üst tarafı da böyle geçirdikten sonra zarfımız hazır. Bunu istediğiniz birinize böyle mektup yazarak gönderebilirsiniz. Ya da böyle evinizde zevkle durur. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim öyle. Şöyle şuradan şöyle çizgiler de çekebilirsiniz. Evet, güzel bir zarfımız oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere zarf yapmayı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de beni beğenin. Ama videoyu beğenmeyenler beğenmesin. Ve istediğiniz başka bir şey varsa yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.